Merhaba arkadaşlar, bugün Tower of Hell oynuyoruz şu an. Ve başladık. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Keyifli kullansam olur mu?
Aboneye ihtiyacım var. Yani bazı saçma sapan videoları izleyenler var aranızda, biliyorum. Onlara değil de bana abone olsanız bence daha iyi olabilir.
Turkcell'den başkası çekmiyor. Turkcell çekiyor, başkası çekmiyor. Bana kapalı çekmiyor.
Evet, çıkmayı deniyoruz şu an. Zıpladım şu an, zıpladık. Ölmeyeceğim. Aa, düştük. Olamaz. Evet. Şu an tekrar geliyor bir tane. Geldi. Aşağı doğru indim. Arkadaşlar dün video atamadım. Çünkü çok yorulmuştum, yorgundum. O yüzden atamadım. Hem mahalleye çıktım hem geziye gitmiştik. O yüzden video atamadım bir süre. Bir de bazı sorunlardan dolayı uzun süre video çekemedim. Ondan dolayı özür dilerim. Bu videoyu paylaşın. Yani bu videoyu arkadaşlarınıza gösterin. O POCOLAZ kanalıma abone ol falan deyin. Çünkü ben video çekmeye devam etmeye çalışacağım. Çünkü YouTube yani sevdiğim bir uygulama. Bu arada sonradan Minecraft videoları da gelebilir.
Sağ olun yavrum, size de hayırlı günler.
Minecraft videosu da çekeceğim ama parkuru biraz yapamadım. Ve yedi, altı, beş, dört, yedi yüz elli, ay yedi yüz elli diyorum ya, yedi buçuk, sekiz dakika başladı. Lan ben mutluyum amına. Lan öldük lan. Ölüyorduk lan. Ama düştük. Daha kötüsü. Ya da ölmek daha kötü.
Arkadaki seslere siz bakmayın. Bu arada shorts videoları da atacağım. Bazen YouTube'da shorts izleyeceğiz. YouTube Shorts'u da izleyebiliriz yani. Adam hile galiba. Bir dakikada oraya nasıl çıkabilir ya? Oha. Bu arada video çok uzun olmayacak. Yani şu üstteki dakika bittiğinde video bitmiş olacak. Bana lütfen noob demeyin. Uzun zamandır Roblox'a girip parkur oynamıyorum. Oynasam da aşırı kolay oynuyorum. Çünkü arkadaşlarım öyle oynuyorlar. Bu arada bu videoya rekor bir beğeni, yani otuz beğeni gelirse arkadaşımla video çekeceğim. Evet, yanlış duymadınız. Arkadaşımla. Ondan sonra öyle yani dokuz yıl. Belki en yakın arkadaşımı, belki de mahallemize gelirse mahalledeki arkadaşlarımdan birini çağırırım videoya. Bu arada siz de kanalıma bu sürede abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olma, abone olun. Çünkü bu dönemlerde pek video atamadım. Ailesel bazı bir sorun yaşamıştım. Ondan sonra bir yakınım öldü. Yani bazı sorunlar yaşadım. Bu yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.